Evet arkadaşlar, Esrarengiz Motovlog'dan hepinize güzel ve güneşli bir günden merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Canlar, bugün mezuniyetime gideceğiz şimdi. Bugün benim liseden mezun oldum. Şimdi mezuniyetime gideceğiz. Bugün farklı bir motorlayız. Bugün Dominar var arkadaşlar. Sağ olsun bir güzel bir abimden rica ettim. O da beni kırmadı, sağ olsun motorunu istedim, verdi. Buradan da kendisine çok teşekkür ediyorum. Canlar, şimdi fazla da burada durmayalım. Bize biraz da zaten mezuniyete geç kaldım. Anca yetişiriz. Ufaktan böyle bir kalkalım. Kanala dün olması lazım. Dün işte kanala video attım arkadaşlar. Dün müydü, ondan önceki gün olması lazım. Kanala video attım. Bildiğiniz üzere artık yeni mikrofon aldım. Şu an yeni mikrofonla vlog çekiyorum. Umarım sesim güzel geliyordur. Herhangi böyle bir sesinde bir sıkıntı yoktur. Öyle ümit ediyorum. Ufacık azıcık da böyle bir geç kaldım. Normalde saat 6'da mezuniyette olmam gerekiyordu. Ben biraz işimden dolayı geciktim. Uzadı işte, böyle 7'ye falan kaldım. Olsun, mezuniyet daha zaten hemen böyle başlamıyor. Anca zaten böyle işte hazırlanmadır falandır filandır, anca zaten başlıyor. Şuradan geçelim. Aha, su var burada. En sevmediğimiz şeylerden biri su ya. Şuradan. İkinci vites atalım, kaymasın. Şu an hem havanın sıcaklığı hem de motorun sıcaklığı. Bir de ben terledim. Hemen üstümü falan değiştirip mezuniyete gitmek zorundayım. Gitmezsem olmaz. Böyle bir de onun aceleden çıkmam. Böyle biraz yani acele bir vlog oldu. Böyle hızlı bir vlog oldu bu. Yani normalde böyle bir hazırlık falan filan yapardım ama bu çok acil oldu böyle. O yüzden fazla böyle hazırlık yapamadım. Böyle fazla hazırlık yapamadım. Umarım mikrofonun yeri iyidir. Tam çenemin oraya koydum. Çenem dedim yani işte çenemin kenarına koydum inşallah.
İnşallah sesim size güzel geliyordur. Kimse yok sağda solda. Buradan da uzayalım böyle. Boşa attım yanlışlıkla ya. Konuşamıyorum arkadaşlar, kusura da bakmayın çünkü hem mezun olduğum için böyle içimde bir heyecan var. O yüzden böyle heyecanlı olduğum için konuşamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü mezun olduğum için birazcık böyle heyecanlıyım. O yüzden konuşamıyorum böyle fazla. Evet, oku. Nereye çekeyim ki? Şöyle şu arkaya doğru alayım. Ya da şöyle kenara alayım ya. Buradan şimdi kapıyı falan kapatırlar.
Şöyle duralım burada. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bir mezuniyete geldik. Mezuniyete girelim. Çıkışta yine müsait olabilirsem, çünkü motoru bir zamanla aldım. Zamanla aldığım için geri bırakacağım. Eğer böyle herhangi bir sıkıntı olmazsa motorla çıkarken de bir vlog çekebileceğim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağı koyacağım linkten de kanalımdan diğer videoları izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.